Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri hep ileriye gitme, milletimizi ileriye taşıma, refahını arttırma, çağdaş milletler aleminin şerefli bir üyesi olarak hak ettiği yerde her zaman durma, evlatlarına da mutlu, huzurlu bir gelecek sağlama ideallerini taşıyor. Milli hislerin takviyesi, milli hislerin her daim canlı tutulması, vatandaşın devlete bağlılığının güçlendirilmesiyle olur. Bu da kalıcı olarak sloganlarla olmaz. Yüksek sesle söylenen içi boş cümlelerle olmaz. İnsanlara bunu her zaman yaşatmamız zorunludur. Şimdi S-400 meselesi beni son zamanlarda memnun eden bir gelişmedir. Meclisteki dört siyasi partinin ortaklaşa Türkiye'ye yönelik yaptırımı kınaması ve her siyasi partinin de bu anlamda belli bir noktada en sonunda buluşmuş olması. Neden en milli meseledir? Çünkü hava saldırılarına karşı Türkiye'nin hava savunma sistemi 21. yüzyıldaki düşmanlarımızın ya da tehdit oluşturabilecek güçlerin sahip olduğu imkan ve kabiliyet karşısında teknik olarak arzu ettiğimiz seviyede değildir. Türkiye pek çok konuda çok büyük atılımlar yapmıştır ve çok haklı bir zeminde, çok doğru bir davanın takipçisidir. Ama hava savunma sistemimiz zayıftır. Ve hava savunma sistemimizin bu zayıflığı yeri geldiğinde dış politikamızı da etkileyecek bir sonuç doğurabilir. Bu sebeple Türkiye %100 haklı olarak çatısını sağlam tutmaya çalışmaktadır. Bundan daha haklı bir talep olamaz. Şimdi ben ülkemin hava savunma sistemini güçlendirmek istiyorum deyince bunun etrafında buluşmamanın mazereti olmaz. Bu kadar basit bu. Bu kadar basit. Bir devlet hava savunma sistemini güçlendirmek istiyor. 21. yüzyıl standartlarına taşımak istiyor. Çok ihmal edilmiş maalesef geçtiğimiz 20, 30, 40 yılda. Ve bunu çağdaş standartlara taşımak istiyorum diyor. O zaman burada particilik olmaz. Burada bazen ben bu konulara girdiğimde sana ne, sen Türkiye Barolar Birliği Başkanısın, niye bu konuya giriyorsun? Sen git meslek sorunlarıyla uğraş diyorlar. Ben Türkiye Barolar Birliği Başkanıyım, o yüzden konuşuyorum. Ama aynı zamanda ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, o yüzden de konuşma hakkım var. O yüzden söyleyeceğim elbette bunları. Tabii ki şunu söyleyeceğim. Uluslararası hukukta haklıyız.
Kim söyleyecek bunu? Bir hukukçu söyleyecek. Uluslararası hukukta haklıyız. İhtiyacımız var. Vatandaş olarak okuyorum, yazıyorum, öğreniyorum. İhtiyacı da biliyorum. Uluslararası ticaret hukuku anlamında da haklıyız. F-35 programından bizi çıkarmanın imzaladığımız sözleşmelere göre dayanağı yok. Ben söyleyeceğim bunu, siz söyleyeceksiniz. Hepimiz söyleyeceğiz ve bu yanlışı hep birlikte haykıracağız. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son tahlilde ABD'nin Türkiye'ye yönelik yaptırımları üzerine yayınladığı, en azından 4 siyasi partinin imzaladığı o belgeden memnuniyet duydum. Milli davada bir araya gelmek anlamında. Türkiye, dedim ya, devletler romantizmle yönetilmez. En azından başarılı devletleri romantik yönetmemiz mümkün değildir. Türkiye bir taraftan son derece jeopolitik, jeostratejik anlamda önemli topraklar üzerindedir. Ama bu toprakların üzerinde olması aynı zamanda üzerine oynanan senaryolarında her geçen gün yenilenmesine, ısıtılıp ısıtılıp önümüze konmasına, biçim değiştirip, suret değiştirip tekrar tekrar sahneye konmasına sebebiyet vermektedir. Buna karşı da güçlü olmak zorundayız. Güç dediğimiz zaman ne kadar haklı olduğumuz ayrı bir konu. Her zaman haklı olmak zaten gerekir ama hakkımızı sahada savunabilmek, koparıp alabilmek de meseledir. Bu sebeple askeri güce ihtiyacımız vardır. Kuşkusuz. O askeri gücüm desteğinde Türk diplomasisi uluslararası hukuku da en iyi şekilde kullanarak mücadele edecektir. Bir de haklılığımızı tüm dünyaya gösterebilmek adına yumuşak gücümüzün olması gerekir. Bu soft power, yumuşak güç. Bir tarafta sert gücümüz, askeri gücümüz, öbür tarafta da yumuşak gücümüz. Nedir yumuşak gücümüz? Türkiye'nin adalet mekanizmasının gücü yumuşak gücüdür. Yani toplam kaliteye hizmet eden güçten bahsediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çağdaş uygarlık düzeyinde bir devlet olarak herkese, uygar dünyaya, çağdaş dünyaya kabul ettirecek ve algı operasyonlarını önleyecek güçten söz ediyorum. Sanattaki gücümüz yumuşak gücümüzdür. Spordaki başarılarımız yumuşak gücümüzdür. Hep toplam kaliteye hizmet eden güçler. Bu yargı reformu paketinde birincide de vardı, ikincide de var, üçte de olacak. Hukukçu eğitiminin daha kaliteli hale gelmesi, çok çeşitli sınavların yapılması, yardımcılık müesseseleri falan geliyor. 5 sene sonra sonuçlarını çok somut göreceğiz inşallah.
Türkiye aynı zamanda bir sosyal devlettir ve muhakkak surette fırsat eşitliğini sağlamak zorundadır. Ve dezavantajlı gruplarını da kesimlerini de korumakla mükelleftir bu devlet. Bu bağlamda işçilerin işveren karşısında daha zayıf durumda olduklarını da gözeterek arabulucuya gitmek zorunda bırakılan işçinin muhakkak surette yanında konusunu çok iyi bilen, iyi eğitimli bir avukatın yardımından yararlanmasını sağlamak zorundayız. Bu işçinin sömürülmesini önler. Bunu da biz çok rahatlıkla Türkiye Barolar Birliği olarak yaparız. Bu taahhüdü de Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda adli yıl açılışında verdim. Kendileri de hem kürsüden desteklediler. Aynı zamanda o zaman Yargıtay Başkanımız İsmail Başkan çok doğru söylüyor, Barolar Birliği Başkanı. Bu formül olmalıdır dediler. Bir başka bizim talebimiz de İstanbul Tahkim Merkezi'nin çok daha aktif hale getirilmesidir. Şimdi Haydar Bey demin söylediniz, işte yargının bu tahkim, arabuluculuk yargının efendim özelleştirilmesi mi anlamına geliyor. Türkiye çok önemli bir hamle daha yaptı. İstanbul'da bir uluslararası tahkim merkezi kurdu. Şimdi bazıları buna karşı çıkıyorlar, tahkim merkezi diye. Tamam, sen buna karşı çıkıyorsun ama o zaman sen eğer kendi tahkim merkezini kurmazsan Londra tahkim merkezini yazıyor adam. Dubai tahkim merkezini yazıyor. Moskova'yı yazıyor. Kazakistan'ı yazıyor. Ben kendi tahkim merkezimi sözleşmeye koymak suretiyle uluslararası tahkim merkezinin, uluslararası tahkimin merkezinin İstanbul olmasını sağlıyorum. Bundan daha milliyetçi bir yaklaşım olabilir mi Allah aşkına? Yani bir tanesi Twitter milliyetçisi, biz hakiki bir milli kaygıyla hareket ediyoruz.